Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite music, playing right beside me.
Bu da son takıntım. Ceviz reçeli hayatımda hiç yememiştim <laughs> 2 gün öncesine kadar ama mükemmel bir şeymiş.
I don't mind when it's just us two.
Eğer denemeyenleriniz varsa ve bir yerde görürse bence mutlaka alıp deneyin.
The corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you, I never
Selam canlarım. <laughs> Hepinize yeni bir günden merhaba. Az önce gördüğünüz kahvaltımı yaptım. Ufak hazırlandım diyeyim. Hazırlanma kısmını çekmedim çünkü hazırlanmadım. Sadece pijamalarımı değiştirdim. Ve bir eşofman giydim. Eşofman takımı daha doğrusu. Şimdi dostlarım bugün cumartesi ve cumartesi sabah biraz erken saatler. Bu saatte nereye gidiyoruz hafta sonu en nihayetinde. Ben sizden gizli bir şey yaptım. Ne yaptım derseniz hemen söylüyorum. İngilizce kursuna yazıldım bu hafta. Evimizdeki gündem buydu. <clears throat> Ay kız ne oldu sesime? Bir kurs araştırması içerisindeydik zaten Hasan'la birlikte. Sonrasında da bir tanesine karar kıldık ve bugün ilk dersime gidiyorum. Aşırı heyecanlıyım. Çok gerginim. Bilmiyorum yani nasıl olacak hiç bilmiyorum. Orada da açabilirsem size açacağım. Güncelleyeceğim. Ay, arkadaşlar bu vlog bile nasıl olacak inanın hiç bilmiyorum. Çok aşırı <laughs> her şeyin aşırı gergin olduğu bir vlog yani, bakalım yeni eğitim hayatım sürecim. Bu sene bu meseleyi halledeceğiz. Şimdi diğer halletmem gereken mesele de geç kalmadan ilk dersime kursa gitmek. Hadi bakalım.
alone.
These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. All that I need is your body next to me.
Kursuma gidiyorum. Tanıyorum insanlar var. Arkadaşlar. Kursum dersim bitti, çıkıyorum. Evet dostlarım, şimdi kursumdan çıktım. İlk dersimden gayet güzel geçti. Keyifliydi. Böyle biraz özel ders gibi zaten 2 kişi falan vardı sadece sınıfta. Ama korktuğum kadar şey değildi ya. Ben de korktuğum kadar kötü değilmişim ya.
Ya tabii canım.
<laughs> İsmimi falan heceleyebiliyorum.
Gamze.
MZ. Şimdi Hasan Bey'i normalde Starbucks'ta bekliyordum ama bir iki evrak kürek işleri hallettik şimdi. Şimdi de annemlere geçiyoruz. Hatta annemi aramam lazım. Çünkü Remziye teyzeciğim geldi. Bircan'ın kayınvalidesi. Onun yanına gitmek istiyorum. Böyle bir sohbet muhabbet edelim onlarla birlikte. Bakalım gün ne getirirse, bugün uğrayabilirsem bir BKM'ye uğramak istiyorum canlarım. Sonrasında bir defter kalem almak istiyorum kendime. Yeni moda girdim. Şöyle en azından güzel güzel şeylerim olsun. Defterlerim vesairelerim daha böyle motiveli şey yaparım diye düşünüyorum. Öyle bakalım. Ne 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 gidiyoruz şimdi. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu arada biz <laughs> annemleri de aldım. Şeye geldik. BKM'ye geldik. Şöyle göstereyim.
Bursa'nın böyle en büyük kitapçısı, kırtasiyecisi ve aynı zamanda kafeteryası falan. Çok güzel bir yer. Çok severim burayı. Yeni kursa yazılmamın şerefine Stabilo cennetinden ve şöyle kalem cennetinden gördüğünüz üzere renkli kalemler seçiyoruz Semanur'la. Stabilo'nun dostlarım bir şunu beğendim. Bence çok güzel, çok tatlı bir renk. Bir de aslında şöyle bir mavi de beğendim Semanur. Sence şu mavi nasıl? Bu mavi de çok güzel. En son eve gidince aldıklarımı gösteririm. Evet, kızları yakaladım. Bakayım altın kızlar. Tuval ve boya.
De.
Evet.
Evet. Bu da çok güzel aslında.
<laughs> Çok güzel bir tuval. Remziye teyze resimle ilgileniyor hobi olarak. Çok seviyor. Bulmuş boyalarını.
Boya buldum ama tuval yok. Hep siyah beyazdan başlıyor.
Bulursunuz siz, ben eminim. Ben de defter arıyorum. Böyle kareli, güzel. Ha? Bakıyoruz Semanur'da da güzel böyle kareli bir defter. İstediğim gibi. Bakalım. Çizgisiz mi? Aslında şunu çok beğenmiştim. Rengini falan ama şey çizgili. Böyle istemiyorum. Bakın burada da bir şeyler var Remziye teyze. Aynen. Palet vesaire. Belki işinize yarayabilir. Şöyle fırça setleri falan var. Burada dostlarım gördüğünüz üzere binlerce defter var. <laughs> Binlerce. Burada o kadar çok çeşit var ki. Renkler falan da çok tatlı. Bakın mesela şu yeşiller. Şöyle maviler çok güzel. Hatta şöyle sarılar. Bayıldım. Hani böyle karton kaplı isteyene yine şu şekilde. Evet canlarım, şimdi BKM'den alacaklarımızı aldık. Remziye teyze de aldı. Annem de burada. Şimdi biraz SM Caddesi'nde gezmece. Bakalım birkaç bir yere vuracağız. Ben de aslında bir English Home bakmak istiyorum ama bakmasam daha iyi. Arkadaşlar dayanamadım. English Home'a girdim. Ve harika şeyler var. Bayıldım. Bakın yeni yıl konseptli şeyler çıkmış. Çok tatlı. Aa, şu kupaya bayıldım. Şu maglar aslında bunlar kupadan daha da büyük. Şu maglar çok güzelmiş ya. Aa, kar küresi. Çok severim. Şunlar da çok tatlı. Allah'ım sana geliyorum. Ay. Şu standın güzelliği nedir? Çok güzel. Çok tatlı. Şuna ayrı bittim. Şuna da ayrı bittim. Çok güzel. Şuraya da bayıldım. Çok güzel her şey. Allah'ım lütfen buradan bir şey almadan çıkma duası. Lütfen. Selam canlar. Şimdi bir ufak kostüm değişikliği yaptım. Böyle hava birden açtı kız böyle akşama doğru çok güzel oldu. Biz de Remziye teyzeyi çarşıya getirdik. Ben de böyle hemen bagajda şişme yeleğim vardı, onu giydim.
Bakalım şimdi geziyoruz birlikte ailecek. Tabii klasik Ulu Cami ve böyle Ulu Cami'ye giden meydanda her turist <laughs> gezisi kapsamında gezdiriyoruz. Keyifli bir gün. Çarşıya gelmeyeli de uzun zaman olmuştu. Bircan'ın düğün zamanı o kadar çok geldik ki buraya. Bir süre gerçekten özlemek istemiştim. Alışveriş falan yaparız. Bir şeyler bakarız. Şimdi Kozahan'dayız ve bu bir hastalık gibi bir şey gösteriyorum. Bu Antep fıstık olan, üstüne tahin ve tarçın döktürdük. Bir Bursa klasiği, tahin her şeye dökülür yani. Hacı Şerif'inki. Dostlar şimdi kahvemi getirdiler ama fincanım çok güzel ya, baksanıza. Bayıldım. Ay ne kadar güzel ya. Bayıldım. Çok güzel bir tasarımmış. Ay çiçekler çok güzel. Arkadaşlar yılbaşı zamanı yaklaştıkça kukinalar da çıkmış. Evet canlar, artık vallahi biz yorulduk. Bugün günü de gün ettik. Şimdi arabaya gidiyoruz. Ondan sonra da artık eve gideriz yani. Şimdi Semanur, Hasan ve ben annemlerden ayrıldık. Bir yerde yemek yiyelim dedik bize geçmeden önce. Şimdi Özce'de Smart Burger'a geldik. Orada bir hamburger yiyeceğiz. Evet geldik bakalım. Menüden seçimlerimizi yaptık. Ben ve Semanur bunu söylüyoruz. Crazy Chicken Burger. Hasan bonfileli şunu söylemiş kendine. O böyle seviyor. Ben daha çok tavuk burger severim. Bu arada burası tatlı bir yermiş. Ben buraya ilk defa geldim. Beğendim ama size böyle çok biraz kalabalık. Biraz sakinleşirse göstereceğim. Sevimli bir yer. Bakalım şeyler nasıl. Hamburgerler de gelsin. Onlarla ilgili yorumlarımızı söyleriz. Şöyle tatlı bir yer canlarım. Dizaynı falan. Güzel yani. Sesler geldi. Bu trüflü ve parmesanlı olan, bu da baharatlı olan. Canlarım biz eve geldik. Vallahi o kadar yorulmuştuk ki üstüne hamburgerlerden sonra bir güzel şöyle bir çay sefası yaptık. Semanur, Hasan, ben. Böyle bir tık da abur cubura düştük. Düştük yani bu akşam ama yapacak bir şey yok. O kadarcık olur. Sadece tek üzüldüğüm Cheetos'un fıstıklı Cheetos'tan neden fıstık tadını <laughs> aldınız? Hayır. Ambalajı küçültün ama fıstık tadını almayın ya. Neden bahsettiğimi anlayabilmeniz için şuraya koyacağım. Bu yeşil fıstıklı Cheetos var ya dostlarım, o. Canım günlerdir çekiyordu. Bugün böyle 5 dakika markete uğradık. Hani abur cubur alalım diye. Tadı gitmiş.
Şey söylesene.
<laughs> Neyi?
Bu hamburger yorumunu eğer Kokusunu sevmeyen falan.
Aa, evet. Şimdi Semanur çok iyi hatırlatma yaptı burada. Bu arada biz hamburgerleri Semanur'la ikimiz yarım yedik. Sebebi şu: hamburgerler kötü olduğu için değil, içine cheddar peyniri varmış bizim Semanur'la ikimizin hamburgerinde. Biz ona çok dikkat etmemişiz. Ve açıkçası Semanur'la ben de biraz böyle peynir konusunda titiziz ve ben çok cheddar ve aşırı kokulu peynirler sevmiyorum. Bazen her cheddar o kadar aşırı yoğun kokmuyor. Bilmiyorum yani, yeryüzünde de herhalde Semanur'u bir biz <laughs> sevmiyoruz. Bazen böyle düşünüyorum. Çünkü insanlar her şeye cheddar koyuyor. İşte ondan mütevellit dostlarım, o cheddar kokusu o kadar böyle baskındı ki ben çok rahatsız oldum. Böyle biraz peyniri işte sıyırabildiğim kadar sıyırdım. Sıyırdığım kısımları yedim. Yarısını yemedim falan. Ama Hasan gömdü yani <laughs> bizimkileri. O yüzden hiçbir şey ziyan olmadı. Onun haricinde hamburgerler güzeldi. Yani cheddar seven hiç rahatsız olmadan yiyebilir ama biraz kokulu peynirlerden hoşlanmayan çok seveceğini düşünmüyorum. Şimdi neyse, burası ayrıydı. Şimdi gelelim yiyecek içecek bu kadar konuştuktan sonra benim bu ayki alışverişlerime. Daha doğrusu dostlarım, bunlar benim Black Friday alışverişimle karışık gibi ama tam da hepsi gelmedi. Yani hepsi gelmedi, zaten çok da bir şey almadım. Bazılarını zaten indirimden almadım. Çünkü indirime girmeyeceğini biliyordum. O yüzden kendim aldım. Sizle birlikte BKM'ye gitmiştik. Oradan böyle aldım. Size kalemleri, defterleri vesaire gösteririm demiştim. Onları şimdi sizle paylaşmak istiyorum. İlk önce şöyle H&M'den bir kazak aldım. Bu biliyorsunuz ki çizgili kazaklar çok revaçta. Aslında benim beğendiğim çizgili kazaklar Zara'daydı. Zara'nınkilerdi. Ama yani bu sezonun başından beri stoklarını bekliyorum. Bir türlü yenilenmiyor. Bende dostlarım kazak takıntısı var. Ben yani bir kazak alacaksam o kazağın güzel olması lazım. Yani kolay kolay kazak beğenmem. O yüzden hani bir sürü çizgili kazak tabii ki de var muadil olarak ama örme. Bunu neden örme aldım? Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle siyah beyaz <laughs> gayet kalın bir kazak. Hani şöyle göstereyim, bayağı kalın yani hatta. Ve bayağı da dökümlü uzun bir kazak. Hatta canlarım bu bakın small. Yani benim çok nadir small bir şeyim vardır, kazağım vardır. Yani genellikle ama zaten ben small kazak alıyorsam H&M'den alıyorum. H&M'in biraz kalıpları büyük. Dostlarım ben neden böyle bir kazak tercih ettim? Çünkü bu bence tight'larla çok güzel olabilecek bir kazak. Yani bayıldım. Yakası falan da çok güzel. Tight da bu benim kazakta sevdiğim boy. Yani hafif popoyu örtecek şekilde böyle bence güzel. Yani herkes gibi ben de böyle siyah çizgili kazak şeyine düştüm. Ne derler? Trendine. Yenildim yani. Güzel. Fiyatı bir tık normal. Aslında artık Türkiye'de kazak fiyatları böyle de yine de söylemeyeyim. Annemin sinirlerini <laughs> bozmak istemiyorum. Aşağıya H&M'in linkini bırakırım. Ama hani kalıbının büyük olduğunu bilin. Hani bakın ben küçük bir kız değilim. Bunu hep söylüyorum. Ben bile small aldım. Medium'u large'ı çok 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 daha büyüktü. Omuzlarımdan düştü. O yüzden onu almadım. Ama pamuk oranı falan iyi yani. Tavsiye ederim. Eğer bu tarz şeylere takılıyorsanız. Şimdi canlarım gelelim bir diğer aldığım şeye. O da şöyle Adax'tan canlarım. Bunu Ben ağzını açmıştım çünkü doğru beden mi geldi diye bakmak istedim. Size de gösteriyorum canlarım. Bunu indirimden aldım. Trendyol'dan yani. Doyamadınız mı eşofmanla diyebilirsiniz ama arkadaşlar çok rahat oluyor ya. Gerçekten ve benim böyle gri bir eşofmanım yoktu. Ve bu eşofman serisinden açıkçası bir de böyle koyu bir gri var o. Bir de hoodie değil de işte bu ceket gibi olanlardan bir krem rengini istiyorum. Ondan sonra bu eşofman sayfasını bir süre gerçekten kapatacağım yani, almayacağım ama böyle bir şey lazımdı yani bana. Seviyorum böyle bunları giyip kombin yapmayı alt üst takımlı. Bu da dostlarım ceketi. Dediğim gibi işte bu ceketlerden de bir de krem rengini istiyorum. O zaman çok uzun süre daha artık herhalde eşofman almam yani. Bunlar beni çok rahat birkaç sene götürür. Çünkü ben dostlarım hani bilenler bilir, bilmeyenler için de şöyle söyleyeyim. Ben eşyalarımı güzel kullanırım gerçekten. Benim böyle 5-6 senelik kazaklarım vardır. Sema Nur bilir. Taş gibi yani hala böyle hiç de bir şeyi yoktur. Bunlar düşmüştü dostlarım. Bir de kupon tanımlanmıştı. Neden aldım şu an hatırladım. Size de söyleyeyim. Hani takip edin. Ben bunları favorilemiştim. Hem indirim vardı hem de 35 lira kupon tanımlandığı için hani bunlardan neredeyse 70-80 lira karlı aldım. Yani diğer renklere düşseydi düşünürdüm yani almayı. En azından dedim böyle alt üst bu şekilde yani. Linkini bulursam bırakırım ama bulmazsam da Adax'ta, Trendyol'da zaten var. Hani benim linkime kadar zaten sizi sürekli linkliyorlardır. <laughs> Bu arada dostlarım ben bunların bedenlerini large aldım. Bu gri eşofman üstünde yine large aldım ceketi. Çünkü bana çok soruyorsunuz. Benim kahverengi gibi yine böyle X small small olan, çünkü bunlar da beden aralığı o şekilde. Hani arasındaki fark için şöyle söyleyeyim canlarım. Popo kısmına takılıyorsanız hani uzunluk anlamında giydim, ikisini de test ettim. Hiçbir fark yok. Sadece kol kısmından daha çok bol duruyor. Hani alacak olanlara bilgisine olsun. Beden değişikliği daha çok bu omuz ve kol kısımları için geçerli. Bir de dostlarım Adax'tan şöyle krem rengi. Şu an böyle kamerada şey çıkıyor biraz. Bayağı böyle çok soluk bir bej gibi çıkıyor ama öyle değil. Gerçekten güzel bir rengi var. Tatlı yani. Small beden canlarım. Şöyle bir tişört aldım. Çok uzun değil. Böyle yuvarlak yaka. Bunu da yine canlarım böyle kazakların içine veya işte normalde de eşofmanlarımın üstüne, işte ceketlerimin içine falan giyerim diye bir tişört alayım dedim. Hoşuma gitti. Böyle güzel bulduğum tişörtler olur. Yaz kış dostlarım sezon fark etmeksizin beğendiğim tişörtleri alıyorum. Şöyle bir yine Adax'tan gri renk bir bra aldım. Bu bu arada çok kısa olmuyor üstte. Onu söyleyeyim. Fitilli olduğu için uzuyor. Bir de ben bunu dostlarım uzun böyle yüksek belli Stradivarius'tan şimdi onu göstereyim. Bir tight almıştım gri. Şöyle. Tam direkt renkler birbirine şey değil ama olsun. Yine de ton sür ton ben seviyorum bu şekilde. Bunun üstüne giyerim diye. Bu da bayağı yüksek bel bir tight canlarım. Yani göbeğime kadar çıkıyor ve bunlar fitilli. Yine şu şekilde göstereyim. Bunları seviyorum. Evde falan çok rahat oluyor. Bazen hatta böyle yürüme bandında falan yürürken de çok rahat oluyor. Bence sporda yapılır yani. Hani çok da en nihayetinde atletizme hazırlanmıyoruz. O Bağlamda bakıldığında. Böyle yani canlar. Bendeki kıyafet kısmı bu şekilde. KM'den aldıklarıma bakalım. Bir tane not defteri aldık. Bunu Semanur'la birlikte seçtik. Böyle biraz özenli olsun istedim. Kareli göstereyim. Ben defterde not tutarken dostlarım kareli defter seviyorum. Bu arada markası Gıpta. Gıpta'nın bir defter yani bu. Kırtasiye ürünü. Çok güzel. Çok beğendim. Rengi de çok hoşuma gitti. Böyle tam çantaya böyle at kullan çıklık bir şey. Bakın bunda inşallah güzel güzel notlar tutacağım. Bir de şey, tel defter. Şöyle, o da güzel. Onu da severim. Böyle not alırken falan bence güzel olur. Kalem seçerken Semanur sağ olsun çok yardım etti. Ben öğrencilik yıllarımda falan hep Rotring'in bir klasik uçlu kalemi vardır. Onu kullanıyordum. Ama Semanur dedi ki abla artık onların uçları çok çabuk dağılıyor. Bence Faber-Castell'in Grip serisinden bir kalem çıkarttı. Onu alalım dedi. Bakın şöyle gösteriyorum. Bunun da çok güzel renkleri vardı canlarım. Böyle klasik olsun diye siyah aldım. Bence siyah da çok klas duruyor. Şu kısmı, şu tuttuğunuz kalemi tuttuğunuz kısmı bayağı güzel. Böyle el konforu sağlıyor yani. Uzun uzun yazı yazma şeyler için. Semanur'a bu konuda güvenirim çünkü kendisi edebiyat fakültesinde okuyor. Yani çok fazla <laughs> not tutan biri olarak bunun tercihleri iyidir yani. Böyle 07 tabii ki de. 05 asla kullanamam. Kırarım yani. <laughs> Bir de yine şöyle 07 uç aldım. Ondan sonra gelelim böyle renkli kalemlere. Bunları da böyle Stabilo'dan aldık. Böyle bence çok tatlıydı renkleri. Ton olarak böyle değişik bir bordo ve değişik bir yeşil alayım dedim. İki tane not tutarken. Yani bir tane şöyle pembe aldık. Bu da Caretta'nın bir yine kalemi. Ucu da şöyle. Bunu da yine ince uç şekilde göstereyim. Gözüküyor mu? Bunu da böyle ucu ince, güzel pembe, fosforik bir pembeli kalem. Bir de highlight aldım. Tabii ki de önemli yerleri çizmek için. Onun için de böyle yine Stabilo'nun bir pembe ve bir yeşilli güzel bir highlight kalemini aldım. Çok severim kırtasiye ürünü. Aşırı derecede yani. İşte şöyle minik bir silgi aldım. Faber-Castell. O da çok tatlı. Bir de yine şöyle ne diyorduk buna? Hah, evet, post-it. Post-it aldım. Bunu da böyle biraz açık somon rengi aldım. Bence tatlı. Bunu da Remziye teyze bana almış. <laughs> Çok tatlı ya. Baksanıza kalpli. Benim aldıklarım bu şekildeydi canlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Gördükçe zaten hepsini cevaplıyorum. Ben artık bu videoyu bitireyim. Hem çok yoruldum hem de ne kadar uzun olacak bilmiyorum. Artık sizlerle böyle rutin günlük vloglarımıza döndük. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bay bay.